Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda galerimizde bulunan resimleri, resim albümlerini, videoları ne şekilde gizleyebiliriz onu göstereceğim. Genelde benim bahsettiğim konu tamamen Xiaomi modellerin hepsinde aşağı yukarı aynı. Benim kullanmış olduğum telefonda Mi 9T Xiaomi'nin. Bu telefonda da görmüş olduğunuz gibi bu bölüm, girmiş olduğum alan galeri bölümü. Galeri bölümünde tüm fotoğraflarımız ve albümlerimiz bulunmaktadır. İşte şuradan, şimdi burası fotoğraflar. Sağ sol tarafa çektiğimde albümleri görüyoruz. Bunu da gizlemek için arkadaşlar herhangi bir şekilde bir albüm seçiyoruz. Şu an albümü seçtim. Gördüğünüz gibi gizle dedim. Evet. Aynen albümdeki benim videom, resmim, herhangi bir dosyam şu an artık hiç kimse tarafından görünemez. Gizlenmiş durumda. Bunu da şöyle parmağınızı alt tarafa çektiğinizde albümler bölümünde gizle alan bölümü açılmış oluyor. Burada da saklanıyor fakat burada da göremiyoruz. Peki bunu nasıl geri alırız? Tamam, vazgeçtik, bir süre gizledik. Ondan sonra açmak istiyoruz. Görünür olmasını sağlamak istiyoruz. Bunu da yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradan çıkıyorum. Galerime giriyorum tekrardan. Buradan sol tarafa çekiyorum. Albümler bölümü, şu görmüş olduğunuz albümler bölümü açılmış oluyor. Onun yanında bulunan 3 noktaya üzerine tıklıyorum. Ayarlar bölümüne geliyorum. Ayarlar bölümünde ne var? Otomatik senkronizasyon, fotoğrafları Xiaomi Cloud'da saklama bölümü, en iyi fotoğraf seçin, yalnızca yerel albümleri görüntüleyin yazısının altında bulunan gizli albümleri göster bölümü var. Buradan da gizli albümümüzü görebiliyoruz. Albümümüzü gördük. Ne yapacağız? Gizliliğini kaldırmak istiyoruz. Üzerine tıklıyoruz ve onaylıyoruz sadece. Gizlemiş olduğumuz albümlerin artık gizlilik derecesi kalkmış oluyor üzerinden. Xiaomi telefonların tamamında albüm gizleme bölümü, fotoğraf, video, yani herhangi bir video, fotoğrafı gizlemek isterseniz öncelikle o fotoğraf ve videoyu herhangi bir albüm içerisine atacaksınız. Yani klasör gibi düşünün bunu. Bu albümden de işte görmüş olduğunuz şekilde üzerini çekini işaretleyip gizle bölümüne basıyorsunuz. Albüm tamamen gizlenmiş oluyor. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu ve benzer videoların sürekli olarak gelebilmesi, bizlerin teşvik edilmesi amacıyla eğer isterseniz kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.